Teşkilat mensuplarımız, herkes sahne.
AK Parti Kocaeli Teşkilatı Kurban Bayramı'nda il binasında bayramlaştı. İl Başkanı Mehmet 55'in ev sahipliğindeki programa AK Parti Kocaeli Milletvekilleri, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Kadın ve Gençlik Kolları Yönetimi, belediye başkanları ve çok sayıda partili katıldı. Programda birlik ve beraberlik mesajları verildi.
Ben bu vesileyle bütün vatandaşlarımızın bayramlarını tebrik ediyorum. Gerçekten bayramlar bizi birbirimize bağlayan, güçlü kılan şeylerdir. Dini günlerimizdir, bayramlarımızdır.
İslam aleminin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bu dökülen kanların insanlığın kurtuluşuna vesile olmasını diliyorum. Nice bayramlar diliyorum. Birlikte barış içinde, kardeşlik içinde.
Bize dualar geliyor. Arkadaşlarımız var, komşularımız, akrabalarımız var. Kabe'deki tavaflarda eller açılmış Türkiye için dualar geliyor. Bütün Müslüman ülkelerin umudu Türkiye, mazlum ülkelerin umudu kalesi Türkiye. O yüzden biz dimdik yolumuza devam ediyoruz.